Sizden hiçbir şey olmaz biliyor musunuz?
Susar mısın bir dakika?
Hiçbir şey olmaz. Ha.
Bir dakika. Herkese yeniden
Neyse.
Neyse. Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Artık bu kanal.
Artık bu kanal iki kişilik falan. Gülme faslı bittiyse artık videoya geçebiliriz. Bugün yanımda sevgili kuzenim Sude var.
Abi biz çekemeyeceğiz ya. Yok. Ben başlarım.
Çekemeyeceğiz yok. Benziyoruz zaten bence. Dayımın kızı yani <laughs> bildiğiniz.
Benim de halamın kızı. <laughs> Kafa karışık.
Kafam çok kötü karıştı. <laughs> Sude dedi ki, ay zorla dedi ki Cansu size geleyim, Cansu size geleyim. Dedim iyi tamam gel. <laughs> Madem öyle ama geliyorsan öyle eli boş göndermek yok. Bir video çekeceğiz.
Yani bir gece kalayım dedim, beni kullandı.
Gel bizde kal. Biraz. Ama ben Murat Han artık çekmiyor, istemiyor benimle video çekmeyi.
Murat.
Zaten Sude de YouTube kanalı açmak istiyor bu arada.
Evet ama daha başlayamadım.
Bilmiyorum. Dedik ki Sude ile böyle arkamıza dedik ağacımızı alalım, yılbaşı sohbetleri yapalım, öyle konuşalım. Neler yaparız, hani yaklaşıyor. Yani çok da hani önemli bir şey değil tabii yılbaşı ama insan böyle bir umuda giriyor açıkçası ve yeni kararlar vermek için güzel bir fırsat oluyor bence.
Şey oluyor böyle. Evet. Hani böyle yeni böyle umutlarla falan uyanırsın, böyle onu beklersin.
Evet. Ben her sene bir karar veriyorum yani bir sürü kararlar veriyorum. İşte şunu yapacağım, bunu yapacağım. Hatta sen de vermişsindir bence.
Yaklaşık 5 senedir her sene diyorum ki 45-50 kilo falan olacağım.
Yani klasik. Benim kuzenim işte yani.
O olmadı. Olur belki bu yıl.
Evet yani yine olmadı. <laughs> Bu sene de olmadı.
Olmadı.
2017 beklentilerimizin başında benim de 55 falan kilo. Of ne güzel olur 55 olsa.
50.
Kilo ikimizin de ortak listesi.
Evet, ortak.
Ben daha çok gezmek istiyorum. Sude ile mesela bir yere gidelim istiyorum ben.
Evet, bir yurt dışı falan hep hayalimiz, yurt içi de olur ama bir yere bir gidelim.
Aa, evet, evet. Çok istiyoruz beraber gitmeyi. Daha güzel videolar çekmek istiyorum. Geliştirmek istiyorum kendimi o konuda.
Ben de bu yeni 2017 yılında belki YouTube'a başlarım, bilmiyorum.
Aa, YouTube, evet.
Güzel olur.
Evet, güzel olabilir, farklı.
Farklı farklı bir başlangıç.
Benim en çok koymayı sevdiğim şeyler böyle vlog, sohbet tarzı videolar, klip tarzı şeyler yapmayı çok seviyorum. O zaman ben de çok zevk alıyorum yani editlerden, müziklerden falan. Yani makyaj videosu çekmekten daha çok zevk alıyorum kesinlikle.
Evet.
Her yıl da bu kazağı giyerim. Bir de 2017'de benim en çok istediğim şey cildime daha iyi bakmak. Daha çok bakım yapmak istiyorum yüzüme, cildime iyi bakmak istiyorum. Bir kere su içmeye başlayacağım.
Ben onu...
Bu %100 hiç su içmiyorum.
Evet. Ben o problemi geçen seneden beri hallettim.
Çay içiyorum. Hiç içmiyorum.
Ben mesela yani normalde dikkat etmeye çalışıyorum ama böyle hayat sizi <laughs> koşturmaz.
Ama mesela sen arada bir helal. <laughs> Makyajla uyuyorsun evde. Evet.
Uyuyorum ama neden uyuyorum?
Ama neden uyuyorsun? Çünkü uyuyakalma hastalığı var.
Bir sor. Ya
Resimlerimizi kirleteceksin gibi duruyor.
Bence makyajımızı silelim.
Yani bir anda uykum geliyor ve uyuyorum. Üşeniyorum yani, onu mu yapacağım, anladın mı?
Sen daha cildini yeni toparladın. Biraz daha sorunlu bir cildi vardı.
Evet. Evet, cildim biraz problemliydi.
Benim de eskiden tabii ki problemliydi ama şimdi daha da evet şu burada görünmüyor işte de.
Hala şuralarımda sıkıntılar var.
Ama senin cildin şu an benden daha iyi.
Evet, ben toparladım ama eskiden kötü.
Gerçekten daha iyi. Bak bayağı iyi. Bebek gibisin ya. Şaka yapmıyorum. Biraz stresli zamanlar geçirdim bence ondan.
Bak, su çok etkiliyor. Bir de böyle sürekli şey cilt bakımına ve kullandığın ürünlere falan dikkat etmen gerekiyor.
Evet. Evet olabilir. Ya temizlemek lazım. Ben her gün temizliyorum makyajımı bu arada. Hiç aksattığım olmuyor Sude gibi ama daha sağlıklı beslenmek istiyorum ben kesinlikle.
Evet. Hediye.
Yapamıyorum. Bir kendime bir dur demek istiyorum artık. Belki yeni yılda. Uyumak üzereyiz biraz sanki. Canlanalım. Ve ben sana makyajını sildireyim. <laughs> Cilt bakımı yapalım ya.
Olur. Ciltten çok bahsettik.
Aynen. Aynen. Yapalım.
Olur ama makyajımızı silmesek. <laughs>
Zaten videolarım makyajsız başladığı için onlar alışık.
Evet.
Ama sen de güzel bir kızsın.
Benim gerçek yüzümü görecek şimdi herkes.
Dur ben getireyim.
Getir.
Senin şu an cildinde ne var? Niye temizlemek istemiyorsun?
Garnier BB krem var. Çünkü zaten yok gibi duruyor, anladın mı?
Ha.
Böyle bir ağırlık yapmıyor.
Ha, ben onu hiç kullanmadım, bilmiyorum.
Bilmiyorum, ben memnunum.
İyi mi? Güzel mi?
İyi, hani günlük kullanım için uygun bence.
Al hayatım pamuk.
Tum tum.
Makyajını sil.
Niye? Bana niye bu kadar?
En çok sana. Dur ayna. Ben bunu kullanıyorum.
Bunda falan.
Bak elimde bir de bu var.
Ben bundan kullanıyorum.
Ya yani bu da çok güzel.
Ben bunu daha çok sevdim. Neden?
Hı.
Bu yağlı gibi ya böyle.
Evet.
Sanki rimelimi falan daha güzel.
Yani böyle yağlı bir his bırakmıyor bu arada asla, biliyor musun? Ben bunu çok seviyorum.
Yağlı bir his bırakmıyor ama şey sanki böyle rimeli falan daha iyi çıkartıyormuş gibi geliyor.
Ya bak ne oldu biliyor musun? Bak bunu çok sev. Zaten bunu çok seviyordum. Hep alıyordum falan.
Ben de onu kullanıyordum ilk başta.
Tam sonra bu geldi. Çıkardın mı? İyice çıkar. Oo. <laughs> Bir gözüme bakın, bir de öbür gözüme.
Benim de baksana.
Belli oluyor mu acaba? Ben şu an siyah noktalarımı görüyorum mesela. <laughs> Sürahi Hanım gibiyim şu anda.
<laughs> Dedim.
Bu arada size benden bir tavsiye. Göz makyajınızı temizlerken sana da söylüyorum bunu. Böyle haldır huldur yapma. Sen de öyle yapıyorsun.
Şimdi mi söylüyorsun?
Yavaş yavaş. <laughs>
Kör oldum.
Bak çok yavaş yavaş. Uzun sürsün yani, anladın mı?
Ben öyle yaptığım zaman
Böyle kendini böyle prensessin sen sanki. Bak gençlik sırrım budur. Cidden mesela bak benim de hani kırışıklıklarım var ama senin gibi kadar. Üzüyor muyum seni? <laughs> 2017'nin yeni bir beklentisi daha.
bak
Göz makyajımı yavaş temizleyeceğim. Çıkardım makyajımı.
before after yapacak mısın?
Buradayım. Karşınızdayım. Eskiden ben makyajsız hiç çirkin hissetmiyordum kendimi.
Ben de
Şimdi göz altıma bir şey sürmeden dışarı çıkamıyorum.
mor geliyor falan böyle.
Evet, mor geliyor.
Oha, siyah noktalarına bak.
Evet.
Oh.
Niye öyle dedin? Bizim cildimizin hiç iyi olmadığını <laughs> fark ettik şu an. Hayır tamam, peeling yapacağım valla.
Tamam.
Canım çok sıkıldı.
Bak bu ürünün içinde kullanıyorum ben bunu.
Üniversitede falan da kullandım bu arada.
Yani sen lisedeyken var mıydı?
Vardı tabii. Yeni bir şey değil. Bu çok uzun zamandır var bu ürün. Bu ürün dediğim de şu Garnier'in Saf ve Temiz üçü bir arada temizleme peeling maske olan.
Garnier. Ben bunu bak her duştan duşa kullanıyorum. Peelingini falan yapıyorum.
Peeling mi yapıyorsun?
Temizleme maskesini de yapıyorum bazen mesela. Kese falan yapacaksam maskesini yapıyorum, bekliyorum. Ve o içinde böyle tane tane şeyler var ya, onun böyle yüzümü yaptığım zaman sanki böyle ölü deri yatıyor şey
Hı, ama öyle. Noktaları da iyi geliyor bu galiba.
yapalım. Çünkü o siyah noktalarını görmekten bir fenalık.
Siyah noktalarım. <laughs> Kötü bir kızsın. Tamam, biz yüzümüzü ıslatıp geliyoruz. Kalk. Kalk. Yüzümüzü ıslatıp geldik de benimkisi yolda kurudu hayatım. <laughs> Peeling yapıyor.
O kadarı çok.
Bu çok mu?
Gerçekten çok oluyor. Da o aynama yani el koyma.
Siyah nokta deyip durdum bak. Akşam akşam <laughs> bunu iyi yap diyor hala.
Burnuna iyi yap.
Maske de oluyor.
Oluyor işte.
Ama biz başka maske yapalım.
Hemen bunun peelingini yapalım.
Bunun maskesini değil. Bugün peelingini yapalım. Tıraş olacak mıyım bir oğlu? <laughs> Benim amacım maske yapmak değildi ama şu an maske oldu bu.
Ay. Biraz kurudu tabii.
Evet. O zaman ben gidiyorum. Bu halimiz ne ya?
Ruhuna sağlık, ruhsarcığım.
Sen sil yüzünü, bayağı geçti ya. Bak bir burnuma. Daha iyi değil mi? Evet.
Evet, rengi bile açıldı.
Aynen, <laughs> siyah noktalarım gitti gerçekten.
Gerçekten bakayım.
Bak.
Cansu cidden işe yarıyor.
Gitti değil mi?
Dedim sana.
Ve şey olmadı benim cildim, gerilmedi.
Benim de gerilmedi.
Hani kuru kuru olmadı.
Yok yok, evet.
Kağıt havlu kullanman lazım gerçekten. Herkesin yüzünü sildiği havluyla yapmaman lazım.
Evet, öyle yapmayı
Sıcak suyla yıkadım, uykumu getirdi. Bak ben bir kere denedim. Sen daha önce eminim denememişsindir bunu. Yeni çıktı çünkü.
denemedim.
Bunu sen yap tamam.
Bakayım hangisi daha iyiyse onu yapacağım. O ne?
Garnier'in maskelerinden yapacağız şimdi nemlendirmek adına. Çünkü cildimizi temizledik. Bir de diyor ki üzerine mesela bir maske bir haftalık nemlendirici serum yerine geçiyor.
Evet. Böyle yapıyorsun.
Kanka o her zaman olmuyor ya.
O yoğun
Canlandırıcı mı, ferahlatıcı mı?
canlandırıcı.
Yoğun nem ve canlı görünüm.
Nar zaten nar istedi canım.
Onu mu yapacaksın? Onu.
Var mı?
Nar var mı? Anne! Nem, ay <laughs> nar var mı?
Ne var?
Nem var mı dedim ya. Tamam hadi yapalım.
Tamam, ben bunu yapacağım.
Nereden geldi aklına? Ha?
Maskenin üstünde vardı da.
Maskenin üstünde vardı da canımız çekti.
Nasıl çekti?
Nar şu var bak. Dişli.
Gebert bizi. Bu nasıl bir espri? Benimki ferahlatıcı kağıt yüz maskesi. Gözeneklerin görünümünü azaltır diyor. Benim için zaten lazım olan bu.
Aa, onu yapacağım.
Evet. Yeşil çay özü çok geç.
Aç.
Nar özü var seninkisinde de. Işıltı verir seninkisi ve canlı bir görünüm kazandırır. Bunu da yapmamın sebebi Çok soğuk bir yere gideceğim bu hafta sonu. Erzurum'a. Yüzüm çatlamaz en azından.
Koruma.
Şimdi beyaz kısmı var bunun maskelerin.
Can.
Bir de mavi kısmı var. Burası mavi kısmı bak. Burası mavi benim. Tabii senin de mavi kısmı orası. Mavi kısmı dışarıya bakacak. Zaten ya evet dışarı.
Dışarı mı?
Dur hayatım. Bu işlemi yaparken saçlarınızı toplayın. Damaklarım için özel bir yer yaptım. <laughs> Çok komik görünüyoruz. Abi bir maskeyi yapamadın ya.
Cansu göre. Göre.
Bak burnunu buradan çıkaracaksın. Tabii kapat orayı.
Göz kapağıma çıktı.
Gel ben seninkinin mavi kısmını çıkarayım.
Dur. Dur daha.
Bir videoda gerçekten senin hayatını kaydırdım. Evet, mavi kısmını çıkardım. Aa, burnuma giriyor benim de.
İşte.
<laughs> Nemleniyor bayağı.
Benim yaşımda bayağı ihtiyaç var bu neme.
Tabii. Maske rahat ama değil mi? Hareket edebiliyorsun yani.
Gülebiliyorum.
Hayır ya, düşecek gibi değil.
Hala dudağını niye kapadın?
Düşmüyor hiç.
<laughs> Oralarda da kırışıklıklar var.
<laughs>
Güzellik diğer şeyi.
Hayır, yılbaşı diye girdik.
Aynen, nasıl böyle oldu?
Maskeden çıktık bilmiyorum.
Ay Cansu. <laughs>
Yapıştı böyle.
İlk yapıştırdığımız gibi değil maske şu an.
Böyle suratımla bütünleşti gibi oldu.
Aynen, benim de bayağı bekledik. 15 dakika beklememiz gerekiyordu. 15 dakikayı biraz aşmış olabiliriz.
Bir dakika, ben deyim.
Şimdi maskelerimizi hafifçe çıkarıyoruz. Sen üstten, ben alttan. Zaten öyle yapışmadı.
Yüzüm rahatladı.
Oo, benim de rahatladı, çok güzel. Yüzümüzde kalan serumu yüzümüze iyice yedirelim. Dairesel hareketlerle yüzümüzün bunu emmesini sağlayalım iyice. Böyle böyle yaparak hem kan dolaşımını da hızlandırırsın. Bu arada ben boynuma da krem uygulamaya başladım. Şöyle şöyle hareketlerle.
Ben bu maskeden yapacağım.
Çünkü boyundan çok belli oluyor yaş. Hani ileride yani, tabii şu anda değil ama bence bir önlem.
Öyle mi?
Sizin aklınızda bulunsun.
Ben bu
Şimdi kalan serumları boynumuza doğru taşıyalım. Yukarı yukarı yap. Yani yüzünüzü durulamıyorsunuz bu maskeden sonra. Eğer çok fazla serum artarsa da bir pamukla.
alabiliyor musunuz?
Uykun gelmediyse oyun oynayalım mı?
Yok.
<laughs> Son adım dudaklarımızı nemlendirmek. Ben normal Baby Lips kullanıyorum. Bu nasıl nemlendiriyor?
Ben çok memnunum bundan Cansu.
Bu güzel güzel.
Şeyi falan da çok güzel. Ben böyle şekilli şeylere çok, yani aşırı bir zaafım var.
Oh. Innocent Peach adı. Bence biz uyumaya hazırlandık. Yer yatağı yapalım mı? Aa, çok zevkli olur.
Olur, ben çok seviyorum.
Eski günler gibi.
Peki ben yer yatağında yatacağım, sen yatakta mı yatacaksın, yerde mi?
Evet.
<laughs>
Nasıl yani? Ben senden büyüğüm yalnız. <laughs> Ben yatağımdan başka bir yerde yatamam.
Bence
<laughs> Biz bugün böyle eğlenceli bir aktiviteler yaptık. Sohbet ettik. Seviyoruz konuşmayı. Çok konuşuyoruz ya.
bu hayatı seviyoruz. <laughs> Aynen. Abone olmadınız mı hala?
Kopamadık. Bir sonraki videoda görüşürüz.
İyiydi bence ya.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Anne sen böyle izleyecek misin bizi?
Evet hala ben böyle hiç rahat olamadım.
Olacak iş değil. Böyle hiç rahat olamadım. Çıkar mısın, kapıyı kapatalım? Teşekkürler. Herkese yeniden merhaba. Yanım... Kendine bakma Sude.
Kime?
Herkese yeniden merhaba. Şuraya bakıyorsun değil mi?
Tamam evet şu an. Baştan al.
Tamam. Bak bunu sakın unutma. Keşke oraya bir şey yapıştırsaydım. Buraya bakalım diye. <laughs> Bir ok koysaydım.
Oh.